Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ufuk abimin çiftliğine geldim. Burada ilk Marla'yı size göstermek istedim. Marla. Arkadaşlar Marla gerçekten çok güzel bir kangal. Kangalın bütün saf özelliklerinin hepsini taşıyor. Gerçekten çok güzel bir ırkı. Daha da hiç çiftleşmemiş arkadaşlar. Yani yeni çiftleşecek. Pusat'la eşleştirmeyi düşünüyoruz bunu arkadaşlar. Kendisi çok güzel bir cam göz. Kurtçul cinslerinden. Zaten şöyle ayaklarını da göstereyim size. Ayakları da çifte tek. Gidelim de Pusat'a falan bakalım arkadaşlar. Orada görüşürüz. Arkadaşlar Antika'nın yanına geldim. Antika şu anda yuvasında ve şurada Antika'nın bir tane yavrusu var. Arkadaşlar ben onu da size görüntülemek istedim. Kendisi pusatlı olan pusatlı olan tek yavrusu. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel bir kangal. Zaten Antika'yı da biliyorsunuz, tarihi eser bir köpek. Ve bu yavru da Antika'nın bu seneki tek yavrusu. Yani öbür kardeşleri öldü arkadaşlar. Tek bu kaldı. Bu da zaten Pusat'ın yavrusu arkadaşlar. Pusat'ın aynısı. Çok kaliteli bir yavru. Şöyle Antika'nın yanına bırakayım arkadaşlar. Arkadaşlar Antika gerçekten çok yaşlandı. O yüzden sürekli dış parazit falan yapıyor Ufuk abi buna. Çünkü sürekli uyuz alıyor. Bütün hastalıklara açık bir durumda. Emeğine sağlık Ufuk abiye diyelim. Gerçekten köpeklerini çok güzel beslemiş. Gidelim çiftliğe arkadaşlar. Bir de bakalım çiftlikteki köpekler ne yapıyor. Arkadaşlar çiftliğe geldim. Şu anda çiftlikte Pusat'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Pusat ayrı kafeste. Pusat'la ileride Şira'yı da işleyeceğiz arkadaşlar. Maria'yı da işleyeceğiz. Zaten çok güzel yavrular olacak. <laughs> Aslanım benim. Tanıdı beni. Aslan oğlum. Arkadaşlar Pusat gerçekten kangalın çok güzel bir safkanı. Görüyorsunuz zaten her şeyle çok kaliteli bir köpek. Pusat oğlum. Aslanım benim. Pusat. Arkadaşlar Ufuk abi de gerçekten Pusat'a çok güzel bakmış. Görüyorsunuz Pusat baya bir kilo almış ve irileşmiş. Şira'nın kızanını bekliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sonra kızanını da tekrardan çiftleştireceğiz Pusat'la. Sizden de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Pusat'la Şira'nın yavruları nasıl olur? Pusat.
Evet arkadaşlar, burada da Karaca ve Herkül var. Karaca da Pusat'la işledik arkadaşlar. Ufuk abi yani burada çok güzel kangallar yetiştiriyor. Gerçekten kendisine emeğine sağlık. Çünkü ırkı kaybettirmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz Pusat'la Karaca'yı çiftleştirdi. Pusat'la Antika'yı çiftleştirdi. Yakında Karaca'nın da yavrular olacak. Antika'dan şu anda tek bir tane yavru aldı ama gerçekten çok güzel bir safkan. Emeğine sağlık diyorum Ufuk abiye, buradan çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten çok emek veriyor arkadaşlar. Yani çalıştığı halde yine de köpeklerini dört dörtlük besliyor arkadaşlar. Her gün iş çıkışında gelip köpeklerinin fazlasıyla yemeğini falan veriyor. Et met getiriyor arkadaşlar. Sürekli bakıyor. Arkadaşlar çiftlikte görüntüler böyle. Biz tekrardan Pusat'ın yanına dönelim arkadaşlar. Pusat beni gerçekten özlemiş. Oğlum Pusat. Aslanım benim. Pusat gerçekten çok güzel bir kangal arkadaşlar. Zaten Şila kızanına yakın Pusat'ı götüreceğim eşlemek için. Ya da Şila'yı oraya getireceğim. Arkadaşlar bir de Ufuk abi bana Pusat'la Sultan'ın yavrusunu hediye etti. Onu da gidip şimdi size görüntüleyeceğim. Gidelim Sultan'ın kafesine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sultan'ın yanına geldik. Sultan da zaten arkadaşlar görüyorsunuz Kangal'ın gerçekten çok güzel bir ırkı. Arkadaşlar şu gördüğünüz şu arkadaşlar arkadaki Ufuk abinin bana hediye ettiği Sultan'ın dişi yavrusu. Ben onu damızlık olarak bırakacağım arkadaşlar. Kendisi çiftliğimde damızlık olarak kalacak. Görüyorsunuz arkadaşlar şu yavru. Zaten Sultan'a da benziyor, Pusat'a da benziyor. Üç tane dişi kaldı arkadaşlar. Zaten bir tanesinde şu öbüründe Ufuk abi kendisi damızlık olarak eylemiş kendine. Kendisi bakacak. Şunu da bir tane başka birine sahiplendirdi. Şu küçük olan da bana hediye etti. Kendisine çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İsmini de zaten koyacakmış. İsmini koyup bana öyle hediye edecekmiş. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Çünkü ben Sultan'la Pusat'ı gerçekten çok beğeniyorum. Zaten onlar da Safkan'ın hiç kırılmadan bu zamana gelmiş çok güzel örnekleri. Benim yavruyu <laughs> görüyorsunuz arkadaşlar, orada uyuyor. Bu da Ufuk abinin kendine ayırdığı yavru. Arkadaşlar gerçekten çok güzel kangallar.
Zaten Sultan'a da diyecek yok. Sultan'ın eşi ve benzeri yok arkadaşlar. Gerçekten yani kafa yapısı, alın çıkıntısı, rengi, göz rengi, her şeyle tam bir kangal. Şimdi şu yakından yavrumu bir görün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavrumun yanına geldik. Kendi Ufuk abinin bana hediye ettiği yavruyu şöyle şurada size görüntüleyeceğim. Kendisi gerçekten çok güzel bir kangal. İnşallah götürünce aşılarını falan da hepsini yapacağım. Kendisini çiftliğimde damızlık olarak kullanacağım. Kara kırçıl soylarını üreteceğiz arkadaşlar. Sonra bendeki Serkan'la ileride eşleyebilirim. Çünkü kendisi çok güzel kangal. Arkadaşlar bu da Ufuk abinin kendisine ayırdığı yavru. Kendisi gerçekten çok güzel bir yavru. İnşallah tüyü kadar ömrü olur. Bu arada arkadaşlar erkek yavrusunu Ufuk abi kaybetmiş. Yine annesi kusmuş. Önüne et bırakmış galiba. Yediği etten dolayı zehirlenip ölmüş. O yüzden çok üzüldüm arkadaşlar. Çünkü Ufuk abi gerçekten çok emek verdi bu köpeklere. Ama canı sağ olsun diyelim arkadaşlar. Çünkü Sultan'la Pusat zaten hala elimizde. Yine biz onlardan erkek yavrusunu alırız. Pusat. Arkadaşlar Pusat da zaten Sultan'ın kafesleri de bir. Yakınlar birbirine. Pusat. Pusat. Bugünlük değişiklik olsun diye istedim arkadaşlar. O yüzden Ufuk abinin çiftliğini ziyarete geldim. Kendisi işteydi, görüştüm. Geldim zaten. Aramızda zaten şey olmuyor arkadaşlar. Sürekli yani Ufuk abi benim oraya geliyor, ben buraya geliyorum. Yani çiftliklerimiz bir. Hiç ayrımız gayrımız yok arkadaşlar. Ufuk abinin bende beğendiği bir köpek oldu mu hiç kesinlikle ona yok deme şansım yok. Ufuk abi benden beğendiği bir köpek olduğu zaman ona yok deme şansım yok arkadaşlar. Çünkü ikimizin de gerçekten çiftlikleri bir. Bakın arkadaşlar bu güzel kaliteli yavruyu zaten kendisi bana hediye etti. Ve bendeki Prenses ve Maria'yı da kendisi hediye etmişti. Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. Bana böyle bir safkanı hediye ettiği için. Ve arkadaşlar inşallah bu diğer yavruyu sağlıklı bir şekilde büyütür. Çünkü çok emek veriyor. Gerçekten arkadaşlar buradan Ufuk abinin Ufuk Aksoy kanalını da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çünkü biz zaten sürekli beraber hareket ediyoruz. Yani çiftliklerimiz bile bir arkadaşlar. Yani ikimiz beraber hep hareket ediyoruz. Abi kardeş gibiyiz. Ufuk Aksoy'un kanalını da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ufuk Aksoy diye.
Zaten çoğunuz takip ediyorsunuzdur. Çoğunuz zaten takip ediyorsunuzdur Ufuk abinin kanalını. Gerçekten köpekleri çok kaliteliler. Zaten hani kangallık oranları çok yüksek zaten. Safın da safılar arkadaşlar. Zaten şu anda Sultan'la Pusat'ı biliyorsunuz. İkisi de çok safkan. Safkan'ın çok güzel örnekleri ve yavrularını da görüyorsunuz arkadaşlar. Yavruları da tam bir safkanlar. Kafa yapılar olsun, şeyler olsun. Benim yavrumu görüyorsunuz arkadaşlar. O da biraz <laughs> sessiz, sakin. İnşallah daha iyi olacak. Arkadaşlar böyle safkanları gerçekten kaybetmeden bugüne getiren Ufuk abimize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü güzel üretim yaptı arkadaşlar. Çok güzel kangallar üretti. Yüreğine sağlık diyoruz Ufuk abinin. Evet arkadaşlar. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum size. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.